Kemal Kılıçdaroğlu yüzde bir oy potansiyeli olan DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'ye sırf kendi adaylarını onaylamaları karşılığında kırka yakın vekil hediye etti ve bu pazarlık hem Cumhurbaşkanlığı hem de meclis seçiminde hezimetle sonuçlandı. Şimdi ise o küçük partiler C H P'den ayrı hareket etmeye başladılar. Bunun en bariz örneği meclis başkanlığı seçiminde yaşandı. C H P'nin adayını desteklemek yerine kendi adaylarını çıkardılar.
Sayın Numan Kurtulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir.
Yedili koalisyonda sular durulmuyor. Bu kez meclis başkanlığı seçimi kriz çıkardı. Ortaklar arasında siyasi nezaketsizlik tartışması çıktı. AK Partili Numan Kurtulmuş'un meclis başkanı seçildiği oylamaya muhalefetin tek adayla girmemesi tartışmanın fitilini ateşledi. Meclisteki seçimde son turda ise küçük partilerden C H P'nin adayı Tekin Bingöl'e on oyun gelmediğinin ortaya çıkması C H P'lileri çileden çıkardı. Tartışmayı başlatan meclis başkanlığı seçiminde küçük partilerin kendi adayını çıkarması oldu. C H P listelerinden milletvekili seçilen DEVA kendi adayını, yine C H P'lilerin oylarıyla meclise giren Gelecek ve Saadet Partileri ortak adaylarını çıkardı. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol da buna isyan eden ilk isim oldu. Küçük partilerin C H P'nin adayını desteklemek yerine kendi adaylarını çıkarmalarına siyasi nezaketsizliktir yorumunda bulundu. Erol, partimiz bu devşirme siyasetini bırakarak acilen kendi değerlerine dönmelidir diye de ekledi. Erol'un sözlerine DEVA ve Saadet Partisi'nden tepkiler gecikmedi. DEVA Partili Gökmen Türkkan'ı Erol'un paylaşımının altına liste teklifi sizin tarafınızdan yapıldı. Sonrasında bunları konuşmak büyük nezaketsizlik yorumunda bulundu. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şerafettin Kılıç da C H P'nin artan oylarının ittifak sayesinde olduğunu iddia etti.
Unutulmamalıdır ki kendisi iki bin on sekizde kırk bin civarında oy almıştır. Bu seçimlerde de yetmiş bin üzerine çıkan bir oyu, oyu söz konusudur. Bu artan oy Millet İttifakı'na katkı veren partilerin katkısıyla elde edilmiştir. Bunu belki kendi partisi içerisindeki bir takım mahfillere mesaj mahiyetinde kullanmış olabilir. Biz tabii yakıştırmadık kendisine böyle bir şey.
Kılıç, C H P'lileri daha da kızdıracak adımı da paylaştı. Küçük partiler birleşerek mecliste grup kurmaya hazırlanıyor.
Biz grup kurmayı Saadet Partisi olarak arzu ederiz. Mecliste grupla çalışmak çok daha verimli çalışmaların yapılmasına vesile oluyor.
Küçük partiler grup kurma konusunda şimdilik anlaşabilmiş değil. Hangi partinin çatısı altında birleşilecek, hangi isim genel başkan olacak, bu sorular henüz yanıt bulmuş değil.